Merhaba arkadaşlar. Bugün hava o kadar güzel. Evde kalmayın, çıkın dışarıya. Bak ben geldim daha. Oksijenli yeri bakın. Çok güzel. Ondan sonra ikincisini de erik topluyorum. O kadar güzel ki. Herkese tavsiye ediyorum dışarı çıkmayı. Bekliyorum. Gelmek isteyen varsa söylesin, konum atıyorum. Gelin. Bak bir daha söylemem. Erik bahçemi de size göstermem bir daha. Bugün üç Eylül Pazar. Benim özgürce dışarıda, dağda, ormanlıkta dolaşmam, gezme günüm. Tabii eriki görünce takıldım, erike kaldım. Ondan sonra bu eriği eve götüreceğim. Evde reçelini yapacağım. Pestilini yapacağım. Oh, kışına, kışa ben hazırlık yapıyorum. Vallahi ya. Dalları incitmeyeceğim. Gelmek isteyen varsa bak konumu atıyorum. Erik konumu. Eriklere bakın. Gördünüz mü? Benim yakınımda olanlar söylesin. Çağırayım. Hemen diyeyim gelin yanıma. Benim bahçeme de göz bırakıp da bitirmeyin. Çünkü ben bunu daha toplayıp pazarda satacağım. Yol kenarında oturup uh, bir görün hele. Bu kadar basit. Bu da çok güzel. Baksana içi tertemiz.
Ya bir kurt yok içinde ya. Bizi kurda hasret ettiler. İnsan bir kurt içinde etli butlu olur, o da yok. Aslında hiç ilaçlanmamış ağaçlar. Yani e, ilaçsız, bio. Ama yine de bir kurt bulamadım yani. O kadar ki temiz erikler ya. Genelde olur eriklerin içinde. Vallahi genelde eriklerin içinde olur. Ama yok. Ne yapayım? Arkadaşlar çıkın gelin, hiç şey yapmayın. Yani ben size tavsiye ediyorum. Gelin buraya.